Efendim anlaşılıyor ki iktidara geldiklerinde bunları yeniden gündeme getirecekler. İçlerindekini ilan ettiler. Yani malumun ilanı derler eskiler buna. Cumhuriyet Halk Partisi, İslam ve Müslümanlar bu memlekette hakim olamasınlar diye kurulmuş bir siyasi organizasyon. Başka bir varlık amacı yok. Bunlar CHP zihniyetindekiler. Hristiyanlığa ve Yahudiliğe karşı laik değiller. Müslümanlığa karşı laiklik uygulamasını, sapkın laiklik uygulamasını savunurlar. Hani onu da not olarak düşelim. Hem Mevleviliğe hem İslamiyet'e büyük bir saygısızlık ve hatta saldırı gerçekleştirmiş oldular. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki etkinlikle. İzmir'de ne oluyor? İzmir Büyükşehir Belediyesi korkunç bir skandala imza atmak üzere çırpınıyordu. Yeni Asır gazetesi günlerce bu konuyla ilgili yayınlar yaptı. Başka gazeteler de yayınlar yaptı. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme hakaret içeren çizimler yapan Fransız o iğrenç paçavranın genel yayın danışmanını İzmir Mizah Festivali'ne davet etmişlerdi. Israrla o festivali de gerçekleştirmeye çalışıyorlardı. Rezalete İzmir Valiliği dur dedi. İzmir Valisi Yavuz Selim Bey konuyla ilgili açıklama yaptı efendim. Açıklamasını takiben de bu etkinliğin iptal edildiği duyuruldu. Bakın Fransız o paçavranın genel yayın danışmanını İzmir Mizah Festivali'ne davet etmişlerdi. Programı da böyle duyurmuşlar ve bu programı gerçekleştirmeye çabalıyorlardı. İzmir Valisi Yavuz Selim Bey bu etkinliğin iptal edildiğini, bu toplantı iptal edilmiştir diye kamuoyuna duyurdu. Devam edelim efendim. Cumhuriyet Halk Partisi.